12 Mart 2021 7. Sınıf Fen Bilimleri dersi, konu tarama sınavı soruları ve çözümleri. Birinci soruyla başlayalım. Düz aynaya şekildeki konumda duran Alara ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Düz aynada nasıl oluyordu? Görüntü simetrik bir şekilde yine aynı uzaklıkta karşı tarafa yansıyordu. Ne de büyük ne de küçük olarak, yani aynı ebatta aynı şekilde, fakat sadece simetrisi. Birincisine bakalım. Görüntüsünün kendisine olan uzaklığı 6 metredir. Bu doğru bir ifade. Neden? Şimdi burada 3 metre. Hemen yazalım. Burada 3 metre gördüğünüz gibi. Alara buraya geldi. Burada da yine aynaya olan uzaklığı 3 metre olur. Yani görüntüsüyle kendisi arasındaki olan uzaklık 3 buradan 3 buradan totalde 6 metredir. Sağ tarafındaki tokasının görüntüsü yine sağ tarafında görünür. Bu doğru bir ifade değildir. Neden? Simetrisinde tam terse düşer arkadaşlar. Yani sağ tarafındaki toka aslında aynada Alara'nın sol tarafında gözlenir. Bu nedenle yanlıştır. Aynadan 2 metre uzaklaşırsa görüntüsünün aynaya olan uzaklığı 5 metre olur. Bu doğru bir ifadedir. Neden? Zaten 3 metre uzaklığı vardı. 2 metre daha arkaya gitti ve böylelikle totali artık burada Alara. Totali ne oldu? 3 artı 2'den totali 5 metre olarak oldu. Dolayısıyla cevap Bursa olarak bulunur. İkinci soruya bakalım. Yukarıdaki soruların yanıtı hangi seçenekte verilenlerden olabilir diyor. Verilenler olabilir diyor. Hemen bire bakalım. Heterojen sıvı sıvı karışımları ayırmak için kullanılan yöntem nedir? Biz heterojen, yani yoğunlukları farklı olan iki tane sıvı karışımı birbirinden ayırmak için arkadaşlar yoğunluk farkı yöntemini kullanırız. Dolayısıyla C ve D şıkkını eledik. Katı sıvı homojen karışımı ayırmak için kullanılan yöntemse, bunun için şöyle bir örnek verebilirim. Bir şekerle bir su, yani bir şekerli su. Eğer ki siz bunu kaynatırsanız ne olur arkadaşlar? Su buharlaşmış olur ve geriye şeker kalır. Dolayısıyla buharlaştırma yöntemini kullanırız. Aslında cevabı A olarak bulduk ama üçüncüye de bakalım. Talaş, kum, demir tozu. Şimdi burada 3 tane madde olduğu için aslında birden fazla yöntem kullanmamız gerekiyor bu üçünü ayırmak için. Fakat ilk olarak en kolay demiri uzaklaştırabiliriz. Bunun için de mıknatıs ile demiri oradan ayırıp talaş ve kumu bırakabiliriz. Dolayısıyla cevap Adana olarak bulunur. Hemen üçüncü soruya bakalım. Demiş ki üçüncü soruda Nafiz öğretmenin sorduğu soruya öğrencilerin verdiği cevaplar aşağıdaki gibidir. Ve hangileri doğrudur diyor. Öğrencilerden hangileri doğru olarak ifade etmiştir diyor. Öncelikle Nafiz öğretmenin sorduğu soruya bakalım. Cisimlerin renkli görünmesinin nedeni nedir? Hemen bakalım A şıkkına. Cisimlerin Esen adlı öğrenciye cisimden yansıyan ışınların renkli olması. Bu tabii ki de Doğru bir ifadedir. Öğretmenimizin sorduğu soruya renkli gözükme sorusuna göre. Her cismin kendi rengindeki ışığı yansıtmasındandır. Bu da doğru bir ifadedir arkadaşlar. Cisimlerin kendi renginin dışındaki renkleri soğurması yani emmesi, bu da doğru bir ifade. Kendi rengini yansıtır ve geri kalan renkleri emer arkadaşlar. Dolayısıyla da soğurur. Yani D şıkkı olarak cevabı buluruz. Hemen dördüncü soruya bakalım. Yukarıda verilen olaylardan hangisi güneş ışığının soğurulmasına örnek olarak verilemez diyor. Güneş enerjisiyle sıcak su elde edilmesi. Burada soğurmak ne demekti? Almak, emmek demekti değil mi? Güneş enerjisiyle sıcak su elde edilmesinde ne yapması gerekiyor? Suyun ısınması için oradaki güneş ışığından yararlanmamız lazım. Yani güneş ışığının emilmesi lazım. Dolayısıyla bu örnek olarak verilebilir. Deniz suyundan tatlı su elde edilmesi yine arkadaşlar burada da aynı yöntem yapılır. Dolayısıyla burada da kullanılır. Güneş pilleriyle elektrik enerjisi üretimi burada da güneş kullanılıyor. Güneş pilleri kullanılıyor. Neye çeviriyor? Bir elektrik enerjisine çeviriyor. Yani güneş ışınlarını kullanıyoruz burada da. Fakat cisimlerin renkli görünmesi arkadaşlar soğurulması yani emilmesi ile ilgili değil. Ne ile ilgili bir özelliktir? Yansıma ile ilgili bir özellik olarak bilinir. Yani cevap Adana olarak bulunuyor. Beşinci soruda şekildeki düzenek kırmızı, mavi ve yeşil ışığın zemin üzerine düşürmesiyle elde edilmiş. Buna göre bu numaralarla belirtilen bölümlerden hangisinde beyaz renk oluşur? Arkadaşlar beyaz rengin oluşabilmesi için yani bütün renklerin karışımıdır. Dolayısıyla ne olması gerekiyor? Üç rengin kesiştiği kümeyi, kesiştiği noktayı bulmamız lazım. Hemen bakalım. Burada kırmızı renk kümesi, burada mavi, burada arkadaşlar bir yeşil renk var ve üçünün birleştiği nokta olan 3 noktasında biz beyaz rengi elde ederiz. Cevap Bursa. Hemen altıncı soruya bakalım. 1 ton geri dönüştürülmüş kağıt kullanılarak yaklaşık 17 ağacın kesilmesi engellenebilir. Yeni kağıt üretimine göre %70 daha az su harcanır. Yani ciddi bir tasarruf yapıyoruz bakın. Hava ve suya karışan kirletici madde miktarı da azaltılmış olur. Bu nedenle geri dönüşüm yukarıdaki paragrafta verilen ifadelerden hangisiyle tamamlanamaz diyor. Hangisi uygun değildir diyor. Çevre kirliliğini azaltır mı? Tabii ki de, çünkü ne demiş? Hava ve suya karışan kirletici madde miktarı da azaltılmış olur. Yani doğru cevap verilmiş. Tamamlanabilir. Doğal kaynakların korunmasını sağlar. Tabii ki de bakın 1 ton geri dönüştürülmüş kağıtla 17 ağaç korunuyor. Yani doğal kaynakların korunması da sağlanabilir. Ham madde tüketimini azaltır mı? Ham maddeden kastı burada arkadaşlar, yani bu örneğimizde ağaç. Tabii ki de çok fazla örnek verilebilir. Fakat bu örneğimizde ağaçtır. Dolayısıyla arkadaşlar ham madde tüketiminin de azaltılması şeklinde tamamlanabilir.
Fakat her madde kullanılabilir hale gelir. Bununla ilgili bir yorum yapabilir miyiz? Tamamlayamayız. Çünkü yukarıdaki paragrafta buna göre arkadaşlar bir durum söylenmemiş. Cevap Denizli olarak bulunur. Hemen 7. soruya bakalım. Şekildeki cismin düz aynadaki görüntüsü aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar demin yani birinci soruda size düz aynalarda görüntünün aynı büyüklükte fakat simetriğinin yansıdığını söylemiştim. Ve yine ayna ile arasındaki uzaklık da aynı. Ben burayı tabii çizmeye çalışacağım ama aynı büyüklükte elbette ki olmayacaktır. Sadece size simetriğini göstermek adına hemen şöyle çiziyorum. Yani simetrik ne demek? Biraz ondan bahsedelim. Üst üste kapadığınızda, yani ortadan, bunu bir kağıt olarak düşünün ve ortadan kıvırdığınızı düşünün. İki şekil üst üste renkler olarak da aynı şekilde oturuyor ise buna simetri denir. Dolayısıyla şimdi burada hadi buna pembe renk diyelim. Pembe aynı şekilde karşıda tam olarak buraya gelir arkadaşlar. Tamam. Mavi de bakın üst üste kapadığımda pembeler şu an üst üste gelir mi? Ortadan kıvırdığınızı düşünün. Üst üste gelir. Dolayısıyla burası mavi ise hop burası da mavi olacaktır. Hemen bakıyorum yine üst üste kapattığımızda buraya krem rengi diyelim. Burası da zaten gözüktüğü gibi yeşil. Kapadığım zaman pembenin altına ne gelmesi gerekiyor arkadaşlar? Yeşil ve yine krem de hemen mavinin altına gelmiş olması gerekiyor. Bakın kapadığımda zaman üst üste pembeler pembeye, yeşil yeşile, mavi maviye, krem rengi de krem renge geldi. Dolayısıyla burada cevap ne olacak arkadaşlar? Ceyhan olarak bulunur. Hemen 8. sorumuza bakalım. Aynı maddeden yapılmış farklı renklerdeki duvarlar üzerine aşağıdaki gibi ışıklar gönderiliyor. Buna göre duvarlardan hangisi farklı renkte gözükür? Şimdi birincisine bakalım arkadaşlar. Kırmızı bir ışık beyaz bir duvara yansıtıldığında kırmızı şekilde bir görünüm gerçekleşir. Yine kırmızı bir duvara beyaz bir ışık yansıtıldığında kırmızı bir şekilde görürüz. Kırmızı bir duvara mavi bir ışık yansıtıldığında arkadaşlar siyah gözükür. Sarı bir duvara kırmızı bir ışık yansıtıldığında ise kırmızı olarak görülmekte. Bu nedenle farklı renkte görülür dediği için A, B ve D değil C şıkkı olarak cevabımızı buluruz. Hemen gençler 9. sorumuza bir bakalım. Diyor ki yukarıdaki öğrencilerin davranışlarından hangileri atık maddelerin tekrar imalat sürecine kazandırılması amacıyla yapılmıştır? Hemen Efe'ye bakalım. Efe ne demiş? Ben kullanılmış sıvı yağları geri dönüşüm için bir şişede biriktiririm.
Ve bize soruda ne demiş? Atık maddelerin tekrar imalat sürecine, yani bir geri dönüşüm söz konusu olacak. Tekrar bir imalata katılacak, yani üretime katılacak. Bu nedenle arkadaşlar evet, sıvı yağların bu şekilde biriktirilmesi neye sebep olur? Tekrar geri üretime kazandırılmasına, yani Efe doğru söylemiş. Ben kullanmadığım plastik oyuncakları başka bir çocuğa dağıtırım. Evet, bu çok güzel bir şey. Fakat arkadaşlar burada tekrar imalata, yani üretim sürecine katılmış mı Irmak? Bunu yaparak üretim sürecine katılması sağlanmamış. Yalnızca ne olmuş? Paylaşmış. Ben babamın okuduğu gazeteleri biriktirip sonra çöpe atarım. Zaten burada bir geri dönüşüm bile söz konusu değil arkadaşlar. Tamam. Kağıt atıklarını atmamız gerekiyor. Yani yalnızca Efe imalat sürecine katkıda sağlamış. Peki yukarıdaki cisimlere kırmızı ışık altından bakıldığında hangi cisimler birbirleriyle aynı renkte gözükür? Şimdi kırmızı bir domatese kırmızı ışıkla bakıldığında arkadaşlar nasıl gözüküyor? Kırmızı gözükmekte. Yeşil yaprak kırmızı ışık altında bakıldığında siyah renkte gözükür arkadaşlar. Beyaz süt şişesi de kırmızı ışık altında bakıldığında kırmızı gözükür. Dolayısıyla domates ve süt şişesi kırmızı gözükeceği için cevap Ceyhan olarak bulunuyor. 11. sorumuza bakalım. Bir ayna sorusu. Fen bilimleri dersindeki bir etkinlikte Kerem'in sorduğu sorulara Sude'nin vermesi gereken doğru cevaplar 1 ve 2 ile belirlenmiştir. Sorular evet veya hayır şeklinde cevaplandırılacağına göre hangi seçeneklerdeki cevaplar Sude'nin cevapları olmalıdır? Hemen bakalım Kerem ne demiş? Düz aynada oluşan görüntünün boyu cismin boyundan büyük müdür? Şimdi düz aynalarda arkadaşlar büyüklük küçüklük söz konusu değildir. Aynı şekilde fakat simetrisi aynı boyutta fakat simetrisi gelir. Bu nedenle buraya hayır diyecektir Sude. Tümsek aynalarda her zaman görüntü düz ve cisimden küçük mü olur? Bu doğru bir ifadedir arkadaşlar. Bu tümsek aynanın bir kuralıdır. Dolayısıyla bizim de cevabımız hayır ve evet şeklinde B şıkkı olarak bilinir. Yukarıdaki kutucuklarda yer alan atıklardan geri dönüşüm yoluyla değerlendirilebilecek olanlar taranırsa kutucukların görünümü nasıl olmakta? Hemen bakalım hangileri tekrar yani geri dönüşüm yapabilir dersek, metal içecek kutusu geri dönüştürülebilir mi? Elbette. Peçete geri dönüştürülebilir mi? Elbette. Ambalaj kağıdı da, kızartma yağı da geri dönüştürülebilir arkadaşlar. Cam şişede, araç lastiği de. Yani hepsi. Aslına bakıldığında geri dönüşümün ne kadar önemli olduğunu ve doğadaki birçok maddeyi de aslında geri dönüştürebileceğimizi burada görüyoruz. Peki hemen 13. sorumuza bakalım. Demiş ki tabloda yer alan İfadelerden doğru olanlara tik, yanlış olanlara çarpı işaretiyle belirtilirse kutucukların görünümü hangi seçenekte olduğu seçenekteki gibi olur. Hemen bakalım. Işıkla etkileşen madde ışığı soğurduklarında ısınır. Doğru mudur? Kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Çünkü soğurması emmesiyle ısınma gerçekleşir. Açık renkli maddeler üzerine gelen ışığın büyük bir kısmını yansıtır. Doğru. Zaten yazın arkadaşlar açık renkli kıyafet giymemizin nedeni de budur. Kış aylarında ısınmak için koyu renkli kıyafetler giyeriz. Tabii ki de neden? Çünkü bir nevi birazcık arkadaşlar soğurma söz konusu olur. Parlak yüzeyler mat yüzeylere göre ışığı daha fazla soğurur. Hayır arkadaşlar, yansıtır. Dolayısıyla cevap Adana olarak bulunmakta. Hemen 14. sorumuza bakalım. Berkehan ifadesinde boş bırakılan bölümler hangi seçenekteki kelimelerle tamamlanırsa paragraf anlamlı hale gelir? Nokta nokta aynalarda görüntü genellikle büyük oluşur. Dev aynası olarak da bilinir. İstediğimiz ifade bu. Dev aynası neydi arkadaşlar? Dev aynası çukur ayna olarak bilinmekte. Peki bu nedenle nasıl bir kullanım alanı vardır? Makyaj aynalarında yani büyütmede kullanılır. Güvenlik aynaları arkadaşlar tümsek aynada kullanılmakta. Yani cevap C şıkkı. 15. soruya bakalım. Dijital bir saatin düz aynadaki görüntüsü şekildeki gibidir. Buna göre saat gerçekte kaçtır? Arkadaşlar simetriye, yani ben ne yapacağım şu anda? Simetriğine bakacağım. Hemen. Öncelikle sıfırdan başlayacağım en yakından. Sıfırı yazdım bakın. Burada bir ne var? 2 var değil mi? 2'nin simetriği nedir arkadaşlar? Bakın 5 şeklindedir. Gördünüz mü? 5 şeklinde. Bakın üst üste kapandığında eşit kapanır. Hemen bir noktamı koydum araya. Burada bir 5 var. 5 nasıl gözükür arkadaşlar yansıdığında? 5'in yansıması 2, 2'nin yansıması 5 olarak gözükür. Yani burada 2 şeklinde yansıma olmuş. Tabii benim ikim biraz komik oldu ama buraya da bakıyoruz. 1 var. 1'in karşısında da yine 1 bir şekilde yansır. Dolayısıyla 12, 50 şeklinde buluruz. Cevap Denizli olarak bulundu. Hemen arkadaşlar 16. sorumuza bakalım. Arzu öğretmenin sorusuna hangi öğrenci hatalı cevap vermiştir? Bakalım ışığın soğurulmasının olumlu etkilerine örnek nelerdir? Yani ışığın alınmasındaki olumlu etki nedir? Bitkilerin fotosentez yapması elbette bitkiler arkadaşlar ışık enerjisini kullanarak fotosentez reaksiyonu gerçekleşir. Yani o ışığı alması, emmesi gerekiyor. Bu doğrudur. Seracılıkta bitki yetiştirilmesi elbette arkadaşlar ışık soğurularak o seradaki uygun sıcaklık, böylelikle uygun koşullar en doğru ifadeyle sağlanmış olur. Güneş pilleri sayesinde elektrik enerjisi üretimi elbette ne olur? Işığı sorduk biz orada.
Güneş ışığı alan elbisenin renklerinin solması. Bu sizce olumlu mudur? Hayır, olumsuzdur arkadaşlar. Cevap Denizli. Hemen 17. soruya bakalım. Işık ışınları cisimler üzerine düştüğünde ifadelerden hangileri gerçekleşebilir? 3 durum olabilir. Üçü de burada var. Yansıyabilir. Gayet iyi. Soğurulabilir yani alınabilir. Doğru. Cisim tarafından iletilebilir. Bu da doğrudur arkadaşlar. Cevap Denizli olarak bulunmakta. Hemen bir sonraki sorumuz yani 18. sorumuza bir geri dönüşüm sorusu. Kullanım dışı kalmış geri dönüştürülebilir atık malzemelerin ham madde olarak tekrar imalat sürecine kazandırılmasına geri dönüşüm denir. Yukarıda yapılan açıklamaya göre verilen maddelerden hangilerinin geri dönüşümü yapılabilir arkadaşlar? Hemen bakalım. Teneke kutu geri dönüştürülebilirdi söylemiştik. Camlar da geri dönüştürülebilirdi. Deminki şıkkımızda da vardı. Süt kutusu da elbette bir kağıt olduğu için, bakın bu kağıt süt kutusu tabii başka şekillerde de olabiliyor ama bu bir kağıt süt kutusu. Dolayısıyla geri dönüştürülebilir. Cevap arkadaşlar burada Denizli olarak bulunuyor. 19. sorumuza bakalım. Kuzey ve İrem'in ifadeleri ile ilgili ne söylenebilir? Kırmızı bir kazağa mavi ışık altında bakıldığında kazaktan hiçbir renk yansımadığı için siyah görünür. Doğru mudur? Doğrudur arkadaşlar. Bir cisim üzerine beyaz ışık düştüğünde cisim kendi rengini yansıtıp diğer renkleri soğurur. Bu da doğru bir ifadedir. Dolayısıyla ne söylenebilir derse yalnız Kuzey'in ifadesi mi doğrudur? Hayır. Yalnızca İrem'in ifadesi mi doğrudur? Hayır. Her ikisinin de ifadesi doğru mudur? Evet, bu doğru şıkkımız Ceyhan olacak. Her ikisinin ifadesi mi yanlış? Hayır, ikisinin de doğru olduğunu söyledik. Ve geldik arkadaşlar son sorumuza. Son sorumuza bize ne demiş? Aşağıdaki araçlardan hangilerinde güneş enerjisinden yararlanılabilir demiş. Özellikle burada sokak lambası, trafik ışığı veya hesap makinelerinde güneş enerjisinden yararlanılabiliyor. Özellikle ışıkların yanması veya hesap için güneş enerjisi kullanılabiliyor. Dolayısıyla arkadaşlar üçünde de bu durum söz konusudur. Cevap Denizli olarak bulunmaktadır.